Abdest almayan bir adam namaz kılabilir mi? Kılamaz. Tahareti olmayan adam abdest alamaz. Abdesti olmayan namaz kılamaz. Saflar tertemiz, düpdüzgün olmadıkça imama iktida edilmez. Niçin konmuş bu şekiller? Bak biraz evvel ne dedik duada? Bizi şekilcilikten kurtar ya Rabbi dedik. Bu şekil değil mi? Şekil. O şekil değil, kurtulmak istediğimiz şekil başka. O başka. <laughs> Bu şekilden garaz nedir? Nedir o safların düzgünlüğü? İmamet döner, imam yapan, imamlık yapan zat arkasına safları düzeltin der. Daha olmazsa gider birini geri çeker, ileri iter, şöyle yapar filan. Daha olmazsa hacca gidenlerimiz bilecekler. İmam arkasına dönüyor. Sevvu diyor. Sevvu. Şimdi onu kimse de anlamaz da söyleyeceğiz. Sevvu der böyle. Sevvu. Hatta onun daha ötesi vardır. Sevvu sufufeküm fe inne tasfiyete saffi min ikameti salah filan diye böyle uzun uzadıyadır o da. Orada şimdi o kısaca söylüyor. Sevvu diyor. Ne demek sevvu? Tesviye ediniz, düzeltiniz demek. Tesviye ediniz, düzeltiniz. Sufufeküm, saflarınızı düzeltiniz demek. Sevvu, sufufeküm. Niçin bu kadar önemli üzerinde durulan? Ne olur canım? Bu adam birazcık ileri gitse ne olur yani? Kıble, kıble mi şaştı? Yok, geri kalsa. Ha, peki nedir o düzgünlük? Niçin günde beş defa hak huzuruna durmayı emretmiş kudret? Neden? Ekîmus salat. Bundan bahsedeyim mi size, ister misiniz? Ekîmus salate dediğimiz zaman ekîmus salate kafı çeken bir Y vardır. Y harfi orada dikkat ederseniz ekî diye çekilir. O kaf yazılır. Hareke almayan harf okunmaz. Yaz banta. Kur'an-ı Kerim'e bakacaksın. Bir harfi okumak için E mi, Ü mü, İ mi okuyabilmen için hareke şart. Yani esre veya üstün veya ötre lazım. Harekesi olmayan harf okunmaz. Peki okunmadığı halde niçin yazılır? Onu anlatacağız şimdi. Şimdi bunun zahiri manada ekimu derken efendim kafı çekmek için Y'yi koymuştu. Y çekiyor kafı der. Y çeksin için ya. Eki diye böyle aşağı doğru çeksin diye Y harfi konmuştu. Y mi çekiyor kafı? Evet, hayır. Y çekmez. Kim çeker? Okuyan adam çeker. Y oradan durup kafama asılıyor böyle. Yok. Peki niye kondu o Y oraya? <laughs> O gizli Y'yi alalım şimdi. Hatırda kalsın inşallah. Müminine derken, müminine, nunu da çeken bir gizli Y var.
Şimdi mana bitiştireceğiz. Müminler kıldıkları namazlarından kâm alıp alemi beşeriyete çıktığı zaman dışarıdaki hayata saflardaki düzgünlüğü gibi dürüst, saflardaki düzgünlüğü gibi dürüst yaşamaya işaret var o Y harfinde. Acaba anlatabildik mi? Heh. Yoksa ekîmüs salate denildiği zaman dikkat ederseniz namazınızı dosdoğru kılınız diyor. Öyle mana vermiyorlar mı? Namazınızı dosdoğru. E bir insan dosdoğru namazı kılması için ilk evvela kendisinin dosdoğru olması lazım ya. Namaz diriye emrolundu. Diriye, ölüye değil. Namaz diriye emrolundu. Laf tuhaf gelmesin, açarım. Namaz diriye. E bu namaz kılmayanlar ölü mü? Ölü tabii ya. Ne zannettin? Nasıl ölü? Kalbi ölü, kalbi. Kalp ölmüş ya. Bitti tamam. Nefes almaktan aciz. Hangine neyi kılacak, ne namazı kılacak? Sen zannediyor musun o namaz kılmıyor? Öyle değil. Kılamıyor. Kılmıyor değil. Kılamıyor. Kılamıyor. Neden? Daha henüz namaz kılacak seviyede kudret onu huzuruna kabul etmiyor. Girme sen diyor huzur ilahiyeme. Daha bu dünyada böyle bu ha. Öbür aleme göçtüğümüz zaman velbâsü ba'del mevt denildiği zaman velbâsü ba'del mevt denildiği zaman sur üfürüldüğü zaman orada iki konak, iki otel, biri cennet, biri cehennem, sığınılacak hiç başka bir yer yok. İmandan gayri, Allah'tan gayri, Resulullah'tan gayri sığınacak hiçbir yer yok. Şimdi bir düşün. Burada eyvah diyebilecek iki tane diz var. Ah diyecek iki tane el var. Başla vurmaya. Yazıklar olsun diye. Kabre konup üzerinden birkaç zaman geçti mi eyvah diyeceğiz ama ne iki diz var ne de iki el var böyle yapacak. Bitti. İkisi de eridi gitti. Şimdiden başla. Koy. Namazda da ellerimizi dizlerimizin üzerine koymak aslında bu demektir. Bu. Vah vah vah. Namazda böyle yapmaz insan da ellerini koyar. Bütün gaye bu. Bu rumuzata dikkat ederek namaz kılınırsa o zaman bendenizin kıldığı gibi olmaz. Hani Allahu Ekber deyip de ne bileyim maydanozdan başla çocuğun e, okul önlüğüne kadar düşünceye lüzum kalmaz. Tabii. Tabii. Eksik taraflar, boş taraflar olduğu zaman şeytan oradan müdahale eder adama. Şeytan enayi değil. Adamın en kuvvetli tarafından saldırmaz. En zayıf noktasından saldırır. En zayıf. Bir tırpanda düşürür seni aşağıya. Zayıf tarafını takviye etmeye bak. İnsan bilir kendini, bilir. Zayıf tarafını çok iyi bilir.